Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ay kumu yapacağız. Burada 3 bardak unumuz var. Burada irmiğim var. 1 bardak. Burada yağım var. Burada tarçınım var. Burada uzay araçlarım, bir şeylerim var. Burada kaşığım var, kasem var. Şimdi ilk önce onları dökeceğim. İlk önce unumun hepsini döküyorum. Şu şekilde buraya koyuyorum. Şöyle şöyle yapacağım. Hepsi bir yere dağılması için. Şimdi irmiğimi dökeceğim arkadaşlar.
Yağını, yağını,
Yayıyorum şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, irmiğimi de yazdım. Şimdi yağımı dökeceğim.
tarçınını da dök üstüne.
Şimdi arkadaşlar hızlıca tarçınımı döküyorum.
Bardağı önünden alır mısın?
Şimdi güzelce karıştırıyorum arkadaşlar.
İstersen elinle de karıştırabilirsin Yağmurcuğum.
Hayır, ben kaşıkla karıştıracağım anneciğim. Ben kalktım da. Arkadaşlar şimdi böyle yayıyorum.
İstersen elinle karıştırabilirsin Yağmurcuğum.
Tamam.
Koy kenara kaşığını. Yardım etmemi ister misin?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Yağmurcuğum bu şekilde elinle karıştırabilirsin.
Tamam, ben yapamıyorum anneciğim, sen yap.
Niye yapamazsın anneciğim?
Arkadaşlar annem şimdi karıştırıyor. Güzel bir ay kumumuz olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kumumuz hazır. Kumumuza tarçın koyduğumuz için çok güzel kokuyor arkadaşlar. Şimdi özel eşyalarını koyacağım. Siz de isterseniz evdeki olan uzay araçlarınızla yapabilirsiniz. Biz evdeki kağıtlarla yaptık.
Arkadaşlar çok güzel yapıyoruz. Çok güzel oldu kumumuz arkadaşlar. Şöyle ayımı da öbür köşeye koymak istiyorum. Şimdi bunları da şöyle koyacağım. Bunu buraya koymak istiyorum. Bunu buraya koyacağım. Öbür motorumuzu da buraya koyacağım. Evet arkadaşlar, kumumuzun üstüne kağıttan yapılan eşyalarımızı koyduk. Çok güzel oldu. Arkadaşlar siz de isterseniz evinizdeki uzay araçları ya da başka şeylerle yapabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.